Eski manken Deniz Akkaya yaptığı açıklamada Selin Ciğerci hakkında FETÖ iddiasında bulundu.
Bildiğim her şeyi e, savcıya anlattım.
Ciğerci ile daha önce davalık olan ve üç gün hapse mahkum olan Deniz Akkaya açtı ağzını yumdu gözünü. Bu kez de Selin Ciğerci hakkında FETÖ iddiasında bulunarak şu açıklamayı yaptı.
Efendim, şikayetimi yaptım. Bildiğim her şeyi e, savcıya anlattım. Evet, e, iki gündür çok yoruldum Çağlayan Adliyesi'nde. Ama benim vatanım için yapmam gereken bir görevdi. Bütün ayrıntıları yarın yayında konuşacağız. Bütün isimleri size söz verdiğim gibi yarın yayında vereceğim. Bu Hasan Okan, Selin Ciğerci'nin Londra'daki FETÖ ayaklarının isimlerini vereceğim size. Söz veriyorum. Ee, söylemiştim ama önce evrak elime alacağım demiştim. Evrağı az önce paylaştım. Şimdi birazcık dinlenmek için maniküre pediküre falan geldim. Yarın sabah bu konuyu konuşacağız.